Esselamun Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu arkadaşlar. İnşallah iyisinizdir, iyi olmalısınız, iyi olun. Evet, bugün konumuz Hz. İsa Aleyhisselam. Ruhullah sıfatını almış mübarek peygamber. Bismillahirrahmanirrahim. Kur'an-ı Kerim bize Hz. İsa'nın aynı Hz. Adem Aleyhisselam gibi babasız olduğunu söylüyor. Cenab-ı Hak sonsuz kudrete sahiptir. İstediğini istediği şekil yapar. Elhamdülillah. Beş büyük peygamberden biri olan Hz. İsa, Kudüs'te dünyaya gelmiştir. Beş büyük peygamberlerin dördüncüsüdür. Hz. İsa peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem hakkında Faraklit diye bahsetmiştir. Faraklit tesellici demek. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan bahsetmiştir. Ben gitmezsem o gelmez diye. Evet. Hz. Muhammed'imize sallallahu aleyhi ve sellem aşık bir peygamber olan Hz. İsa her zaman Muhammed ümmetinden olmak istemiştir. Subhanallah. Görüyor musunuz arkadaşlar? Koskocaman Hz. İsa aleyhisselam bizim gibi Hz. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem ümmeti olmak istemiştir. Ne kadar şanslıyız, ne kadar şerefliyiz. Bir idrak edebilsek keşke. Muhammed ümmetine verilen tavizler hiçbir ümmete verilmemiştir. Değerini bilelim. Hz. İsa aleyhisselam bu isteği kabul olmuş ki ahir zamanda yeniden gelecektir. İnşallah. Hz. İsa aleyhisselam peygamberler arasında Efendimiz aleyhisselatü vesselam'ı en çok müjdeleyen peygamberdir. Hz. İsa ve Hz. Mehdi geldiğinde bizi vazife başında görsün arkadaşlar. Yoksa onları ne görürüz ne de tanırız. Evet. Dört kutsal kitap olan üçüncüsü İncil Hz. İsa Aleyhisselam'a gönderildi. Biliyorsunuz Hz. İsa Aleyhisselam'dan Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem arasında başka peygamber gelmemiştir. İncil'den sonra Kur'an-ı Kerim, İsa'dan sonra Muhammed Aleyhisselatü Vesselam. Evet.
30 yaşına gelince kendisine peygamberlik verildi ve dinini tebliğ etmeye koyuldu. Tebliğ ettiği vakit ona yardımcı olan havari dediğimiz 12 tane temel çekirdek kadrosu <laughs> vardı. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın sahabeleri gibi. Buradan şunu da anlayabiliriz ki, demek ki önemli insanlara Rabbin önemli yardımcılar gönderiyor, değil mi? Bir gün Yahudiler Hazreti İsa'ya iftira attılar. Hiç şaşırmadım. Bu Yahudilerin kralı olmak istiyor ve Roma'ya vergi vermesine engel oluyor insanlara. Askerler gelince Hazreti İsa ne dedi? Sezar'ın hakkı Sezar'a dedi. O kadar aslında. Önemli söz söyledi ki Allah'ın hakkını Allah'a, Sezar'ın hakkını Sezar'a diye. Cevaplarını çok net, çok akıllıca olurdu Hz. İsa'nın. Maide suresinde Allah anlatılan çok güzel bir hikaye var. Maide ne demek biliyor musunuz? Sofra demek. Hz. İsa'ya gökten indirilen sofrayı anlatıyor. Havariler Hz. İsa'ya dediler ki, dua etsen de Allah gökten bize bir sofra indirse. Hz. İsa böyle bir mucizeyi talep etmenin ağır bir bedeli vardır. Bedelin ağır olduğunu anlattı. Eğer bu mucize indikten sonra inkarcılardan olursanız bu sizin helakınıza sebep olur. Çünkü apaçık bir mucize görmüş olacaksınız. Onlar da kabul ettiler ve devamlı Hz. İsa'dan sofraların inmesini talep ettiler. Gelsin fakirler ve insanlar bunlardan yiyip doysunlar dediler. Gerçekten sakallı iki tane insanın gökten sofra indirdiğini gözleriyle görüyorlardı. 2000, 3000, 4000, 5000 o sofradan yediler. Başında tuz ve kuyruğunda sirke bulunan bir balık. Çok lezzetli bir yemek. Evet arkadaşlar, böylelikle kaya tuzunun ve sirkenin önemini de anlamış olduk. Ne demiş Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem? Sirke ne güzel katıktır buyurmuştur. Sirke ne güzel bir katıktır. Allah'ım sirkeyi bereketlendir. Zira sirke benden önceki peygamberlerin de katığı idi. Sirke bulunan ev katık sıkıntısı çekmez. Hz. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem. Evet. Dönelim konumuza. Bu da küçük bir bilgi olsun.
Lezzetli bir yemek demiştik. Binlerce insan o yemekten yiyor ve yemek eksilmiyor. Öyle bir cennet yemeği ki. Hz. İsa aynı anda insanları ikaz etti. Bakın, bunlardan yanınızda götürmeyesiniz, saklamayasınız, bu bereket kesilir ve tokat yersiniz diye. Daha sonra emir geldi. Zenginler ve tok olanlar ondan yemesinler diye. Zenginler bu sözden rahatsız olup imana yakışmayan sözler söylediler. Apaçık mucizeyi görüp alay ettiler. Evet, ne demişti İsa Aleyhisselam? Eğer bu mucize indikten sonra inkarcılardan olursanız helak olursunuz demişti. Evet. Ve Allahu Teala onların suretini domuza çevirdi. Eyvahlar olsun arkadaşlar. Bir şey söylemek istiyorum bu konuda. Bir kere rast geldim de, ha bu domuzlar insanlar gibi bakıyor ha. Gözüne bakınca sanki insan gözü ve bakışı gördüm. Ürperdim. Subhanallah dedim. Bunlar insan mı acaba dedim. Domuzun yasaklanması bunların insan gibi olduğu için mi diye düşünmedim değil. Neyse, konu derin. Hz. İsa insanları hep ahirete davet ediyor, hep ölümden bahsediyor. Bakıyor insanlar oralı değil. Eğilip bir koyunun kulağına fısıldıyor. Koyun birkaç gün içinde eriye eriye ölüyor. Sen bu koyunun kulağına ne fısıldadın da bu koyun bu hale geldi diyorlar. O da diyor ki size her gün söylediğimi koyuna bir gün söyledim. Sadece bir kere ona ölüm haktır ve her nefis ölümü tadacaktır dedim. Siz dinlemediniz. Hayvan dinledi. Ondan böyle etkilendi. Siz neden etkilenmiyorsunuz? Evet. Selman-ı Farisi'nden rivayette Mardin'de Nusaybin bölgesi var. Çok eski bir yer orası. Orada zalimliğiyle meşhur bir hükümdar varmış. Ona tebliğ etmesi için iki tane havarisini gönderiyor. Yakup isminde bir havarisi ben gideceğim diyor. Temman isminde diğer bir havarisi de gitmek istiyor. Şemmum diye havarilerin lideri de gitmek istiyor. Ve gidiyorlar. Şehre giriyorlar. Tebliğe başlıyorlar. Hükümdar bunları yakalıyor. Temman'ın kollarını, bacaklarını kesiyor. Gözüne de mil çektiriyor. Subhanallah. Şemmum çok akıllı bir havari olduğu için Şehre sızıyor. Kendini belli etmiyor. Hükümdarla bir şekilde tanışıyor. Onunla arkadaşlık, dostluk kuruyor. Ondan sonra bu Temmam'a bir şeyler sormak istediğini söylüyor hükümdara. Onu test etmek istediğini söylüyor. Hükümdar da izin veriyor. İkisi de birbirini tanımamazlıktan geliyorlar Şemmum'la Temman. Şemmum Temman'a soruyor. Ey kişi, sözün nedir? O da İsa Allah'ın kulu ve peygamberidir. Allah da birdir diyor. Şemmum sözünün doğruluğuna delilin nedir? Temman, Hz. İsa her hastalığa şifa olmaktadır. O da diyor ki, bunu tabipler de yapar. Başka? Temmam diyor ki, İsa insanların evlerinde ne sakladıklarını bilir. Diyor ki, bunu kahinler de yapar. Başka? Temmam diyor ki, çamurdan kuş yapıp uçurur diyor. Bunu sihirbazlar da yapar. Başka? O da diyor ki, ölüleri diriltir. İşte bu sıra dışı bir iştir. Bunu yapabilen kimse yoktur. Öyleyse senin şu İsa dediğin kişiyi çağırsak, gelse, bunu burada yapabilir mi? Hakikaten ölüleri diriltirse ona iman edelim. Ama ölüleri diriltmezse hepinizi öldürelim. Razı mısın? Razıyım. Tarafsızmış gibi yaklaşıyor. Yani akla bakın, stratejiye bakın. Akıl gerçekten Allah'ın kullarına verdiği çok büyük bir hazinedir arkadaşlar. Keşke layıkıyla değerlendirebilsek. Evet. Dualarımızda Allah'ım benim aklımı alma, bana akıl sağlığı ver diye dua edelim. Lakin akıl olmadıktan sonra vücudun sağlıklı olsa ne gerek? Değil mi? Evet, devam edelim. Davete icabet eden Hz. İsa geliyor ve diyor ki, istiyorsanız Temman üzerinde deneyelim. Hz. İsa Temman'ın kollarına, bacaklarına mübarek elleriyle dokunuyor ve Cenab-ı Hak şifa veriyor. Kolları, bacakları yerine geliyor. Sonra gözlerine dokunuyor. Allah'ın izniyle gözleri açılıyor. Şimdi halk orada toplandı ya, Şemmum amacına ulaştı. Müthiş bir taktik gerçekten. İşte Kur'an-ı Kerim'in dediği gibi akıl sahipleri bir başka oluyor ya. Sonra Hz. İsa çamurdan bir yarasa yapıyor. Üfleyince kuş oluyor, uçuyor. Evet, ben buradan bir mesaj çektim arkadaşlar. Size de aktarayım.
Neden başka bir kuş değil de yarasa? Evet. Hiç düşündünüz mü bunu peki? Hz. İsa şifacılığıyla meşhur bir peygamber değil mi? Burada gizli olan mesajı açıklıyorum. Benim anladığım, Hz. İsa'nın yarasayı seçmesinin sebebi, yarasa kanser hastalığını bitiriyor, tedavi ediyor. Ama sarı yarasa olacak, sarı renkli. Sarı yarasada bir hücre var. O hücre kanseri kökünden yok ediyor. Bu da nacizane küçük bir bilgi olsun sizlere. Evet. Ölüleri diriltme işi nasıl olacak diyorlar. O da Hazreti Nuh'un oğlu Mardin Musayyib'indeymiş. <clears throat> Binlerce yıl önce vefat etmiş. Onun kabrinin yerini biliyorlarmış. Demişler ki Sam bin Nuh, Nuh'un oğlu Sam, bunu diriltirsen sana iman edelim. Onun kabrine geliyorlar. Dua ediyor. Allah'ın izniyle Hazreti Sam diriliyor. Bakıyorlar ki saçları bembeyaz. Diyorlar ki sen vefat ettiğinde böyle saçların bembeyaz mıydı Sam? Hayır diyor. Böyle değildi. Fakat ben şimdi kıyamet koptu zannettim. Yeniden diriliyoruz zannettim. Korkumdan saçlarım beyazladı. Evet. O Nuh'un oğlu Sam bile korkusundan saçları bembeyaz oluyor. Biz ne yapacağız arkadaşlar? Evet. Sam Nuh tufanını filan anlatıyor. Biraz muhabbet ediyorlar. Sonrasında oradaki insanlar ikna oluyorlar ve imana geliyorlar. Elhamdülillah. Bir şey daha ilave etmek istiyorum. Nuh'un oğlu Sam'ın mezarı Mardin Musayyib'inde olduğuna göre Nuh'un gemisi de oralarda olabilir. O deprem olan bölgelerde yani. Bu da araştırmaya layık bir konu. Evet, Hz. İsa iki havarisini Antakya'ya gönderiyor. Bu iki havari gene şehirde anlatıyor ama hapsediliyorlar bu sefer. Gene Şemun gidiyor, hükümdarla dostluk kuruyor. Ama bu sefer hükümdar ikna oluyor da ama halk bir türlü imana gelmiyor. O derece putperestler yani. Uzaktan Habibun Neccar diye bir genç koşarak geliyor. İman etmiş bir genç. Onlara diyor ki, size anlattıkları karşılığında hiçbir ücret istemeyen insanlara tabi olun. Onlar hidayete erdirilmiş kimselerdir. Böyle demesiyle Habibun Neccar'ı orada şehit ediyorlar. Habibun Neccar Yasin suresinde anlatıldığı gibi Tam öleceği sırada haydi gir cennete deniliyor. Burada bazı ölülerin neden gülerek öldüklerini anlamış oluyoruz. Gidecekleri yer gösteriliyor çünkü. Gir cennete denildiğinde o da diyor keşke Rabbimin beni bağışladığını ve böyle güzel nimetler verdiğini görselerdi. Ne kaçırdıklarını bilmiyorlar diyor. Yazık oldu. Yazık. Hz. İsa'nın hikmet sözlerinden biri de şeytan geliyor Hz. İsa'yı kandırmaya diyor ki, madem sen Allah'ın peygamberisin, şuradan bir atla hele, bakalım ölecek misin, ölmeyecek misin? Ah bu şeytan yok mu? Hz. İsa cevaben köle efendisinin imtihan edemez. Efendi kölesini imtihan eder. Biz Allah'ı imtihan edemeyiz diyor. İşte sana cevap. Hz. İsa'nın böyle çok hikmetli sözleri var gerçekten. Anlatmaya ne video yeter ne de ses yeter. Hz. İsa'yı Yahudilerin azgınlıklarıyla ona karşı nefret duymaları ve insanları ona kışkırtmalarıyla o dönemin hükümetini Hz. İsa'ya karşı kışkırtmalarıyla bir şekilde onun çarmıha gerilmesinin kararını aldırtıyorlar. Hz. İsa'nın havarilerinden birisini kandırıyorlar. Para teklif ediyorlar. O da ihanete evet diyor. Ama Hz. İsa'yı yakalayacakları sırada Allah Hz. İsa'yı aynı suretiyle semaya çekiyor. O esnada ihanet eden adamın suretini Hz. İsa'nın suretini gösteriyor Yahudilere Rabbim. Bu Yahuda isimli hain esas işkenceleri gören kişi zat Yahuda'dır. Hz. İsa değildir. <clears throat> Rabbim onun suretini Hz. İsa'nın sureti gibi gösterip işkenceleri ona yaptırıyor. Hz. İsa semaya çekildi çünkü hiçbir şekilde işkenceye tabi olmadı. Elhamdülillah. İşte Allah hainleri böyle cezalandırır. Elhamdülillah. Her şeyin bir zamanı var. Evet arkadaşlar, tamam da gelecek mi gelmeyecek mi söylemedin diyeceksiniz. Gelecek arkadaşlar, gelecek. Sabırlı olun. Lakin onun görevi bitmedi daha. Ama kendisi olarak gelecek. Sanıldığı gibi başka bir vücutta Ruhaniyet olarak değil. Bu adil olmaz. Allah adildir. Ama ne zaman gelecek? Allahu alim. Allah bilir. Yani kısaca arkadaşlar, şu dünyaya şöyle bir göz attığımızda, dünyanın gidişatını idrak ettiğimizde, dünyanın resmen takla atarcasına görmemiz bazı vakitlerin yaklaştığını gösteriyor. Ama tarihi bilemeyiz. Tarih Allah'ta gizlidir. Hiçbir şekilde hiçbir tarihe inanmayın. İnsanlar bunu bilemez. Sadece Allah bilir. Tarihler Allah'ta gizlidir. Ama bir Müslüman olarak, birazcık bir nebze akıl sahibi olarak şu gidişata göz atarak sanki bir şeylerin yakınlaştığını idrak edebiliyoruz. Madem öyle, biz de hazırlanalım, hazırlıklı olalım. Hz. İsa Aleyhisselam'ımıza, Hz. Mehdi Aleyhisselam'ımıza layık bir asker olalım inşallah. Arkadaşlar, dua olarak, bitiriş olarak Rabbim hepimizi inşallah Firdevs cennetine kabul eder ve o güzel cemalini bizlere sunar, bizlere gösterir inşallah, İnşallah, inşallah. Esselamun Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu.